Görüşürsem o Barbaros'un kafasına sıkmak için görüşürüm. Madem seni elçi tuttu böyle söylersin.
Balkan'ın yaşadığını öğrenmiş.
Ne? Ne demek öğrenmiş?
Onu Kartal'a sorarsınız. Barbaros Bey'e cevabınızı bekliyorum.
Ne oluyor Asya, ne bu tavır?
Bunca zamandır ben öksüz yetim kaldığım günden beri bana baba oldunuz. En azından ben öyle hissettim.
Balkan'ı söylemedik diye.
Bir şey merak ediyorum. Kartal'a siz mi bana duyurmamasını söylediniz?
Kimseye bir şey demedim. Kartal'ın halt etmesi o iş.
Barbaros Bey'e ne diyeyim?
Ben kendim derim ne denecekse.
Hasan müsaade et.
Kuzey.
Öğrendim.
Uyanacak. Çok yakında kendine gelecek.
Bu çocuk o yüzden mi buz gibi bana ha? Baba yeter! Seni sevmiyoruz Balkan Alpan. Kendine zorla baba dedirtsen de sen bizim babamız değilsin. Eğer uyanırsan, eğer ayağa kalkarsan eskisi gibi olmayacak. Ne anneme dokunabileceksin ne kız kardeşime. Sakın uyanma. Kimsenin başını belaya sokma. Burada kendi kendine öl.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.